Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer.
Ben Kadir, o Ömer, o Kadir.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber, yani abimle beraber kısacası, beni ne kadar tanıyorsun? Ben abim ne kadar tanıyorum? O beni ne kadar tanıyor arkadaşlar.
Sorularımız şunlar arkadaşlar.
En sevdiğim
En sevdiğim yemek, en sevdiğim renk, en sevdiğim, yok pardon, ayakkabı numaram, en sevdiğim kuzenim, bir de doğum tarihim arkadaşlar.
renk. En sevdiğim renk kuzen.
5 soru olacak. Bakalım Ömer bunu kaçına doğru cevap verebilecek. Başlayalım.
İlkten neyle başlıyorum?
En sevdiğim yemek.
Tamam. Hop. Kesiniz onu da.
Ben seninkini de yazayım. Bu değilse Ömer benim kardeşim değildir yani kesin. Yani bunu bilemezsem.
Yanlış, tersten yazdım ben.
Patates kızartması doğru. Ver tik atayım.
Hı hı. Sever yani.
Seninki de pilav.
Pilav, tavuk.
Ay pilav bana ne pilav.
Abi yazı kötü yazın ha. Milyonların önüne gösterme ya.
Şimdi en sevdiğim renk Ömer.
Abi bir gel kulağına bir şey diyeceğim.
Ya deme bana ne?
Ha.
Ay kötü yazdım.
Tamam.
Ne?
Lacivert.
Doğru. Ömer'inki de kırmızı.
Hı hı. Tanıyor musun ben seni? Tikat.
Sen.
Tikler.
Şimdi en sevdiğim sınıf arkadaşım.
Sınıf arkadaşı.
Evet.
Bir sürü erkek var. O çocuğu sevmez. Ona takılmaz. Tamamdır.
En sevdiğim sınıf arkadaşım değil, en sevdiğim kuzenimdi pardon. Kuzenim. Ay pardon arkadaşlar, özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Ayak numaramı da
Doğru mu? Semih. Doğru mu?
ben bunu çizerim.
Yanlış.
Çizerim ulan. Kim sence?
Güzel abi.
Evet.
Unuttum ya.
Salih nasıl unutursun sen? Sen de olmak istiyorum.
Hadi yaz.
Şimdi senden sevdiğim kuzen yani kesin. Salih abi.
Hayır.
Kim?
Bora abim.
Ana.
İstanbul'dalardı ya ben. Vurdum.
Hemen yani sen Bora abi hiç vakit geçirmiyorsun ki.
Doğru abim doğru.
Tamam, en sevdiğim ayak numaramı yaz benim. Ay en sevdiğim.
Ben senin ayak numarası.
<laughs> Pardon, ayak numaramı yaz. Ayağım şu kadar arkadaşlar. Şöyle yan profilden şöyle ayak içi. Bu kadar bir ayağım var.
Tamamdır. Bunu biliriz.
Ben şu an 3'te 2 gidiyorum.
Tamam.
Ömer de 3'te 2.
37, 38, 39.
Öyle bir şey yok. Bir tane yazacaksın. Seç ilerlerden.
Ha, tamam. Tamam 39.
Doğru.
Hadi Allah'ım hepsini bileyim. Amin.
Bilemezsin ki daha hepsini.
Hı?
Hepsini daha bilemezsin.
Neden?
Çünkü senin bir tane yanlışın var. Semih dedim. Dur şimdi.
3 tane.
Ben senin ayak numaran.
Doğum tarihi de. Aha.
Bakma. Yani pardon ama yapmayacağım. 37. Kaç ya?
Abi bu bayram için aldığımız 36.
Nasıl 36?
Ya getireyim istiyorsan ayakkabıyı o biçim.
Tamam. Tamam ya. Vazgeçtim.
Ha, doğum tarihini yazıyorum. Şş, abi bir baksana buraya.
Tamam yaz.
Bir dakika.
Ben yazdım bakın. Göremezsiniz. Kırmızı kalemle yazdım.
Ve bitti arkadaşlar. İşte bu. 30 Haziran 2004.
Yanlış bildin. Yanlış bildin, şaka şaka.
Kaç?
10 Ekim 2006.
Aa ben 2005'liyim.
Yalan söyledim.
Bak.
Şimdi ben Ömer'in
Ayakkabı numaram. Ben şunu bildim. Tamam.
Ömer bir baksana. Ömer.
Ayak numaramı da bildim.
Anladın? Bu ön
Çarpı.
ne çarpı? Ha evet.
<laughs>
Çarpı.
Semih'i bilemedik.
Pilavı bildim, kırmızıyı bildim, 10 Ekim'i bildim.
Laciverti bildim. Kızartma patatesi de bildim.
Ben bir tane senin istediğin yemeği yazmadım. Ha yazmıştım.
Pilav yazdım ya. Bak, ayakkabı numaranı bildim. Doğum tarihini zaten biliyordum. Rengini de bildim. Şey de bildim. Patates kızartma yemeğini de bildim.
Benim pilav kağıdım nerede? Ha, bunu arka arka yaz.
Sadece kuzeni bilemedim.
1, 2, 3, 4, 5.
Buraya Semih yazıyor.
Ben iki tane bilemedim. Sen?
Ben bir.
Ama senin bence
Ne?
Tamam.
36 geliyor.
Kadir HD kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Ömer.
Ana, hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs> Ama <laughs> kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lan! <laughs>